Motherfuckers.
Hello motherfucker.
You motherfucker.
You motherfucker.
Hello motherfucker.
You double motherfucker.
Triple motherfucker.
Eyvah amına.
I don't know how to say it, but four motherfucker.
Cemil cümle alem motherfucker.
Ne oluyor orada?
Dayı kaç kere? Kaç kere bende?
Ondan ne avradını?
Ne yaptın lan?
Hile açmış.
Pitte miydi o?
Yo yo değil ya.
Adam A'dan gelmiş o. Al şunu yak longu.
Adamlar net B bu arada, haberiniz olsun.
Geldi be.
B'deler herhalde diğerleri.
B'de girdi. Araba var.
Ay.
Oo.
Of.
Arabadakine bak oğlum.
Araba ne yapıyor oğlum?
Hayırdır lan?
Geldi.
Ya şunun gaza gelişleri beni bitiriyor ya.
Lan kes. <laughs>
Lavuk sanki bu takımı aldı. Heh, adamlar açmaya gitti, hayırlı olsun.
Vur.
He oğlum duman çekiyorum. Dur amına koyayım, kapatıyorum ben sonra oğlum.
<laughs> Duvar çek.
Ne var lan?
Al şunu ben yak.
<laughs> Ya siktir git. Yeter.
Ver ver ben yakacağım ver. <laughs> Hırsız piç ya.
<laughs>
Uğra lan B'yi yakan.
<laughs>
Yakmam oğlum o beyi ben.
Kime git?
Beyda.
Ananı sikeyim. <laughs> Bana gelecek diye bekliyorum amına koyayım.
<laughs> Son kez çekiyorum.
Uzattı bak.
Oh.
<laughs> Standart değildi bu. <laughs>
Harbi standart değil bu.
Dum tek tek dum tek tek dum tek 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 tek.
Oo.
Oh.
Wow wow wow.
Of. Long patlıyor.
Wow.
Gel. Yırtıl.
Hayır mı lan bunlar?
Diğer long arkası mıydı?
Aldım keleş oğlum.
Galiba.
Aynen burada.
Helal. <laughs> Aynen.
Tık. Fakir piç.
Allah hadi. Zengin ol biraz. Tadına bak zenginliği.
Oo.
<laughs>
Aşağı yesinler aşağını. Siktir. Ah!
<laughs> Ananı sikerim. Geldi ya.
Lan nasıl? İki long var. 2 2. Low ikisi de galiba.
Long.
Biri low da ikisini bilmiyorum. Bu low eminim. Ama nerede?
Ya bekliyor. Amına koydu.
Nice nice. Uğur sen bir bey yak.
Ya gelmezlerse sövülmeye hazır mısın?
Hazırım.
Tamam mı?
Hadi bakalım. Mid rushlıyor bir tane. Mid rushlıyor.
Ne sen şimdi ne yedin?
Short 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 geçti.
Bomba burada.
<clears throat> Mid kapıda çıktı son.
Pavyon gibi AK yapmış adamım.
Bana bir drop be.
Ulan ya sayende zenginliği yaşadım, hala zenginim amına koyayım.
Bana bir drop be.
<laughs> Yaşat bakayım zenginliği. Ha? <laughs>
Bomba düştü.
Lower'da mı?
Amına koyayım, iki kişi top mid'de. Bir tane lower var.
Lower var.
Ananı ya.
Yapmayı.
Biz biraz fazla zorladık.
Double door geliyor.
Şimdi. Oy!
Helal.
XANTARES.
Gel.
<laughs>
<laughs> Adamın amına korlar dayı.
Gitti long yak.
Sana diyor.
Bunun üstüne oldu mu?
Long people.
Var var geliyor. Mid var.
B boş.
Aa, short HS'li.
Ben de aynı yere sıktım amına koyayım. 21 vurmuş. Ne alaka?
Tırt yaptın geçtin oğlum.
Abi osurayım, sıçayım mı, ne yapayım? Var.
Nerede?
Ortada. Orta.
Helal.
Hala lower'dalar büyük ihtimal hepsi ya. Onun...
Oy. Nerede la?
Top mid.
Ne oluyor dayı?
Sağda var top mid.
Yakın öldü. Yukarıda mı o hala?
Ha sağdayım. Amına koy. Lavuk bomba yedi, mermi yedi, ölmedi lavuk.
Long yak, long koş.
Ya siktir git.
<laughs>
Hakikaten gidiyorum bu arada amına koyayım ha.
Sen mi attın lan onu oğlum?
<laughs>
Ben değil.
<laughs> Rakip yaktı rakip.
Short gelebilir ha.
Short'a bakıyorum, mid'e aldım ben şöyle.
Oy mid çıktı.
Short da var galiba.
Amına koydum.
Ay.
Ya para bitti, herkes fakir şimdi, ne olacak?
Hı.
Kim zenginliği tattıracak bize?
Yarra yedi.
Nasıl yapalım be ablacım? Rush long.
Okay, let's go. Aldım bombayı.
Amına koyayım, bana değdirdi ya.
Çok iyi dayı.
Keleş çaldım. Aha. CT öldü.
Dur dur o piç AWP. Onu alırsak dayı.
Arabaya Yasir.
Arabada lavuk ya.
Yo.
Kaçmış.
Ha, amına koydum seni.
Güzel kol verdi bizim lavuk. Yeehaw!
Ha.
Mid var.
Lower da var.
Long da var.
Short girdi.
Short öldü.
Mid kapı, mid kapı. Lal.
B'de miydi o?
Mid'de.
Last mid.
Uğur siktin onu.
Flash attım.
Gösterme. B gidiyor.
B koşuyor, B koşuyor.
Ebenin ya. <laughs> Nice.
E?
Uğur artık kulübümüzün sayılı zenginlerinden olduğuna göre kit alma vaktin geldi. Bir de B'yi yakarsan. B dikkat, B dikkat.
B B B B B.
Lower var. Top mid var.
Her yerde şerefsizler ya.
CT gibi şöyle dikkat et.
I flash you.
Short var. İki var short.
Two two.
Ay yesel lan.
Diğeri de ESL.
Ananı sikeyim.
Belki alır iki slow.
Düzgün oynarsa alır da ay. Amına koyayım.
First B.
Çık diye.
Amazing spawn. Up, up, up.
Onur sen kapıya mı açacaksın smoke şey mi pencereye mi?
Kapıya saldım.
Ben longa flash atayım şey olsun. Cümbüş olsun.
Atamadım. Smoke elimden kaydı.
La flash attım ben de smoke diye.
Smoke elimden kaydı benim.
Allah belanızı.
Bari bura luz amına koyayım direkt ya.
Şu oynadığım arkadaşlarıma bir bak.
Ananı sikeyim.
Tünel gelen yok lan.
Tünel var.
Puh.
Benim benim.
Tünel.
Amına koyayım.
Ha.
Camda camda.
Benim benim. Abo.
Hayır. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ananı sikeyim.
Amına koyayım. Patlar.
Patladı mı? Patladı patladı iyi.
Güzel, güzel, güzel.
Bu sefer çalışmaz bence de. Güzel smoke.
Helal. Ay benim namus.
<laughs> Diyor mu? Güzel smoke.
Uğur.
Benim o pencere ben pencere attım oğlum onu.
Dışarıda HS'ydi kaplan ya. Yarım.
Piç. Korktum lan.
<laughs>
Toprak.
La oha.
Oha.
Bana keleş borcum var.
Second.
Atsana piç.
Adam parası yok lat. Sat bombalarını. Ayıptır. Koş longa.
Dayı Allah.
<laughs>
Ya amına koydum o toprağa.
Aldım aldım.
Razgatlıoğlu. Ananı.
<laughs>
Gene para yok, gene para yok.
Fakir piçleriz.
O piç bak smoke'ta. Aha öldü. Amına
Nereden
<laughs>
koyduğum.
değilmiş lan o?
Site. Ebenin amı be.
Eee
CT, site hepsi var dayı.
Bileydim gelirdim ben.
Doğru bak.
Adam modemi söktü götürüyor. <laughs> Alo.
Götürmüş harbiden.
Amına koydum. Anasının amından anasının amına geldim kardeşim.
Taksi 1000 lira yazar oraya.
Yazar bu arada.
Koş lan. BB. Kapısı mı bende.
Pencere bende.
Hadi bakayım sikişle bende.
Helal.
Helal.
Üstten flash da saldım.
Sal dayı. Kapı. Helal.
Öldü.
Helal. Gösterme daha. Tünel geliyor.
Mit boş. Mit var la mit var.
<laughs> Bit boş.
Tünel 1. Mid geldi.
One tunnel.
Tık dedi, tık dedi. Devam.
Aynen.
<laughs>
Ayarı verdiğiniz zonga girdim.
Helal. Mid pushlamış lan. Yardım lazım.
Amına kodum.
Üf. Ya bizim şu bombayı düşürdü.
Ananı sikeyim ya.
Para bitti lan.
Yarra yedik dayı.
Haydi Uğur. Öl de gel.
Mit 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 mit. Rushlamış.
Amına.
Aynı yanda cross. Ananı sikeyim.
Woohoo. Helal.
Aldım dayı.
Neyi ama?
Yapmasını.
HS'yi aldı. Bir tur daha ama.
Oğlum para yok para.
Gene para yok harbiden.
Blue rush long bro.
Oy, mid var.
Adamı sikle.
What a rush, motherfucker.
Ah. Ah.
Low HP.
Kaç burada? İki kişi daha var oğlum.
Ya çıktı öl lan.
Ebeni sikeyim ya.
Çıkmadan öldüm ki. İmdat! <laughs>
Oğlum adamlar comeback'te amına koyayım, kendinize gelin.
Okay, let's try this.
Hadi.
Mid pushlamış amına koyayım ya.
Adam gelmiş ya. Hepsi gelmiş oğlum. Giremediniz değil mi oradan?
Yok bir şey bekliyoruz.
One coming.
Now now now.
Yeah, let's go.
Flash.
I flash.
Lower indim.
Dayı vur onu. Para yok dayı, para yok. Çekip duruyoruz bak.
Adamlar döndürdü amına koyayım.
Vermeyelim bunu.
Flash me long, flash me.
Okay, go.
Mid gene rushlıyor olabilir bak ha.
Üf. Hadi.
Dayı.
Aha.
Helal.
Beraber oynayın alırsınız. Takıl bunun peşine.
Mid'de mi lan?
Takıl peşine. Short'ta.
Short. A'ya bence çok geç gir. B gitti zannetsin seni. B hiç göstermedi. Bakıyordur sana o. 30 gibi buradan yapıştır. Şimdi dolandı zannedecek seni o. Eline bıçak al hatta.
Eh.
Yok yok.
O derece dayı. B'de amına koyayım adam ya. Tık.
Amına koyayım.
<laughs> B'de değilmiş o.
Uğur.
Ay! <laughs>
Uğur.
Ya siz buraya maç vurmadınız mı oğlum?
Sen de hiç vurmadı ki. <laughs>
Adam potunu çizdir amına koyayım.
Kaç vurmuşum? Beat attın ona.
24.
<laughs>
Amına koyayım.
Çok emindim kendimden. Bu kadar emin olmamalıyım amına koyayım.
Dayı şu mide bir smoke atsana ya. Pushlamasınlar. Yakına.
Atayım dayı.
Geldikleri yere. Varilin oraya.
Tamam. Çok puştu çünkü orospular.
Helal.
Dead, dead, dead.
<laughs>
Allah.
Oğlum.
Sorry bro.
Arkada dursana Uğur.
Tamam.
Smoke yok mu?
Go!
CT short. Gel gel Uğur gel.
Short da var. Ananı bu ne oğlum?
Asansörde.
Helal. CT'de son.
CT'deydi.
Helal.
Oy!
Yırttı.